Merhabalar, Benetton'un yeni sezon cüzdanlarından inceliyoruz. Bunlar monogram koleksiyona ait cüzdanlar. Çantalarla aynı malzeme çalışılmış. Yine monogram koleksiyona ait çantalarla. Boy boy elbette çantalarınızın ebatlarına göre bunlar dizayn ediliyor, tasarlanıyor. Ama bunu tek başına da yine elinize alıp dışarı çıkabileceğiniz türde ebatta bir cüzdan. Çok güzel, ufacık, derli toplu. Bozuk para kısmı dışında geniş, sadece bozuk para değil, böyle sık kullandığınız bir iki kartınızı işte ya da işte kağıt paralarınızı katlayarak da bu kısımdan kullanabilirsiniz. Avantajı hiç tabii şu patlı kısmı açmadan bu kısımdan birçok işinizi halledebilmek, halledebilecek oluşunuz. Bu kısımda kağıt para yeri direkt banknotla yatırarak kırışmadan yerleştirebilirsiniz. Ara bölmeleri işte dört tane yine kart bölümü de burada var. Sinebilir bir malzeme, lekeyi kiri tutmayacaktır. Sabunlu bezle sildiğinizde kiri lekeyi üzerinden alacaktır. Kendi orijinal kutusuyla paketliyoruz ve hızlıca adresinize sevk ediyoruz. Şimdiden sağlıklı iyi günlerde kullanınız.